Bakın, bir şeyin doğru tanımını bilmek o kadar önemlidir ki. Bir şeyi doğru tanımladığınız zaman o kavram hakkındaki malumatınız doğru bir neticeye ulaştığında artık o konuda yanılgıya düşmezsiniz Allah'ın izniyle. İslam nedir? İslam'ın doğru tanımı nedir? İslam, el-istislamu lillahi bit-tevhid. Allah'ı birlenilmesi gereken bütün meselelerde birleyip, tevhid ederek Allah'a teslim olmandır. Vel inkiyadu lehu bittaat. Ona itaat ederek boyun eğmendir. Vel beraatu mineşşirki ve ehlihi. Şirkten ve şirkin ehlinden beraat etme, edip uzaklaşmandır. İslam bu üç vasfı üzerinde taşıyana Müslüman demiştir. Eğer bu üç vasfı üzerinde taşımıyorsan henüz Müslüman olmamışsın demektir. İslam, La ilahe illallah kelimesine bu üç unsuru içerisine alıp büyük azim ve kıyamete göre kadar, kıyamet gününe kadar Rasullerin bir daveti olarak La ilahe illallah sözünü Allah Tebareke ve Teala bizlere hem zikir olarak hem de İslam'a girme hususunda bir azim bir kelime olarak bize, kalplerimize bunu içirdi ve kalplerimize bunu sevdirdi.